Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 12-19 Ocak haftası için olacak. Bakalım ikizler bu hafta sizin için nasıl geçiyor? Evet arkadaşlar, abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Ailemizi size davet ediyorum. Ve bakalım 12-19 Ocak haftasına bakalım bu hafta ikizler için hangi önemli konular, olaylar, işleriniz, parasal durumunuz ve özel hayatınıza dair ki gelişmeler. Evet, bakalım bu hafta önemli konular. Evet, burada kupa yedilisi. Kupa yedilisi burada görünüyor ki bazı konularda arkadaşlar birazcık karışıklık yaşıyorsunuz. Bak size bir şey sunuluyor ve bir fırsatlar var. Mesela ama bunlar hangisi değerlendireceğim? Sanki birazcık bilmiyorsunuz gibi görünüyor. Birileri için bu bir alışveriş görünüyor. Bak biz alışveriş yapıyorsun, yapıyorsun, bir sürü şeyler alıyorsun. Ondan sonra bakıyorsun. Ama bunlar hepsi gereksiz de diyorsun. Neden bunları hepsi satın aldım? Ve bu hafta dediğim gibi biraz alışverişlerden uzak durun. Çünkü kendinize kontrol edin. Çok gereksiz bir para harcamalar olabilir. Kupa yedilisi dediğim gibi bir şey karar vermeniz gerek. Mesela bir şey karar vermeye düşünüyorsun ama bir türlü karar veremiyorsun. Demek ki bu verecek kararları ya ihtiyacın yok ya da birazcık ertele. İkinci konu kılıç beşlisi. İkinci konu arkadaşlar biriyle bir anlaşmazlıklar var. Anlaşmazlıklar ama bu tartışmak, böyle yüzleşme, iddialaşma. Ama inan ki buna size hiçbir şey kazandırmıyor. Hiçbir şey kazandırmıyor, hatta kaybettiriyor. Ve bu birileri için bu kıskançlık konuları gündemde olabilir. Bu kıskançlık da size bir şey getirmiyor. Çünkü bak burada görünüyor ki kupa yedilisi. Neden bir kıskançlık yüzünde bir sorunlar yaşıyorsunuz? Çünkü bir dolduruşuna getiriyorsun. Bak birileri size bir şey söyledi ama söylediğin şeyler gerçekliği yok. Hem de bu mesela birine bir şey duyuyorsa ve buna göre hareket ediyorsa inan ki yanlış yapıyorsun. Çünkü belki bu birileri sana bir dedikodu veriyorsa bu dedikodu bilerek veriyorsun tuzağa düşürmek için ya da öyle seni bu bir dedikodu veriyorsa seni bir kıskandığı için sana böyle bir yol gösteriyor. Onun için kimseye dolduruşuna gelmeyin. Sağduyu olun. Çünkü bazı kararları, yanlış kararları, yanlış tercih yapma ihtimali çok yüksek. İşleriniz bakalım. Evet, asa üçlüsü. İşleriniz bu hafta güzel. İş ilgili fırsatları var. Burada görünüyor. İş arayanlar varsa işinize Bir gelişmeler olabilir, iş ilgili gelişmeler olabilir. Tabii ki rekabet görünüyor arkadaşlar. Mesela bir yerden iş arıyorsanız, başvurduysanız unutma bir rekabet var. Ama senin için yolları açık ve bunu değerlendir. Yurt dışı ilgili fırsatlar var. Yurt dışı gitmek isteyenler varsa onun konuyla ilgili gelişmeler olabilir. Ya da bir haber duyacaksın. Evet, iş ilgili bu hafta gelişmeler var arkadaşlar. Güzel bir gelişme geleceğine dair başarılı kararlar ya da başarılı adımlar atıyorsun. Parasal durumu, para bak senin kontrolünde. Sen ne demek? Sen büyücüsün. Bu hafta parasal durumu tamamen sana bağlı. Nasıl kararlar verirsin, nasıl tercih yaparsan öyle de para mesela çok fazla para harcarsın, borcuna girersin, paranı tutarsın, güzel bir yatırımlar yaparsın. Kendine yatırımlar yaparsın, eğitime yatırımlar yaparsın, bu geleceğine fayda görürsün. Ve bu hafta yaratıcı olun mesela. Yaratıcılık sayesinde, yetenekleri sayesinde iyi bir para kazanabilirsiniz. Ve burada yeni bir başlangıç var. Ne demek yeni bir başlangıç? Yeni bir iş, yeni bir proje. Bununla ilgili güzel bir para kazanabilirsin. Birisi için akıl hocası olarak ya da yol gösterebileceği bir rol modeli ve rehber olarak hizmet etmeye çağırıyorsun. Bak sen bir büyücüyse ne demek? Birileri için akıl olarak ya da rol modeli, rehber olarak çağırıyorsun. Hizmet etmeye çağırıyorsun. Bilginizi ve deneyimlerinizi kullanın diyor. Şu anki durumumuza amaca giden bir araç bu iş ilgili bakıyorum arkadaşlar. Yeni bir dünya yolculuk yapıyorsun. Bak yeni bir, bak dediğim gibi yeni bir fırsatlar ve bu yeni bir dünyayı keşfediyorsun. İlerledikçe keşiflerinizi tadın çıkarın. İş ortaklığı, ofisteki aşk ilişkiler ve iş arkadaşla iletişim şimdi öne çıkıyor. Seçimleri son derece dikkatli yapın. İş ortaklıkları, ofisteki aşk ilişkileri. Bak seçimleri son derece <laughs> dikkatli yapın. Özel hayatınıza dair arkadaşlar burada görünüyor ki bak Asa şövalyesi ne demek, bir tutku görünüyor. Hayatında böyle bir kişiler var. İstediğin gibi senin yanında, istediğin gibi yanında değil bak. Kendi isteği bak. Hayatında böyle bir partnerin var. Bu partner tamam mı? Sen kendi menfaatleri için istediğin gibi davranıyorlar. Mesela heyecan arıyorsa senin yanında. Senin yanında sıkıldıysa başka yerde.
Ve bu uzun zaman bu şeyler uzun görmezden geliyorsun. Bu kişinin böyle davranışları görmezden geliyorsun. Ama artık burada ne söylüyor? Bir yol ayrımına gelmişsin artık. İdare edemezsin böyle bir durum. Artık görmezden gelemezsin. Mesela sabretmişsin, sabretmişsin, artık sabrın taştı. Ve ilerlemek için bazı vermek gereken kararları olacak. Ya da bu kişiyle bir tercih yapmasını zorlayacaksınız. Diyeceksin ya buradasın ya burada değilsin. Böyle istediğin gibi hareket edemezsin. Böyle tutkuna göre hareket edemezsin. Dediğim gibi bazı şeylerle gerçeklerle yüzleşmek zorundasınız bu hafta özel hayatınıza dair. Ve insanlar sizi kendi istekleri için kullanmasına izin vermeyin. Bak şimdiye kadar bilmiyorum nedense bazı şeyler görmezden gelmesin, idare etmesin ama olmaz artık. Böyle böyle yürümez. Devamı gelmez böyle ilişkilerin. Ya da böyle birini sen birini için öyle kullanıyorsa unutma, o kişiyle artık ilerlemez. Tutku bak, tutku ve burada bir tutku bak. Asa şövalyesi tutku ve burada tutku görünüyor. Şans. Bak. Bir şansın da var burada. Ya birileri senden şans isteyecek. Bak birileri senden şans isteyecek. Tekrar bir şans. Tekrar dediğim gibi birileri gelecek, şans isteyecek. Çünkü dediğim gibi tekrar gelmek istedi. Ama bu kişi seni tüketti. Tüketti bak, bir tükenme, tükenmişsin. Artık dediğim gibi bu kişiyle bir iletişim konuşacaksınız. Ona bir tercih yapmasını zorlayacaksınız. Ya böyle ya bir şans vereceksiniz ki işte illa bir şans ona verecekse bu şans artık nasıl bir bu şans tekrar bak yanında tamamen kalacaksa, yanından devamlı kalacaksa onun için şansını ver. Yoksa böyle gidip gelecekse tekrar bir şansı verme ona. Devam ediyoruz. Şimdi her gün bir enerji. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, çarşamba, perşembe, cuma.
Bakalım pazartesi nasıl bir? O da kupa kralı. Kupa kralı duygularınızı gösterebilir. Bak bazı şeylerde emin olacaksınız arkadaşlar. Ve burada görünüyor ki ikizler çok iyi niyetlisiniz. Böyle duygulu, herkese sevgi ile davranıyorsunuz. Güzel bir enerjiniz var. Ama salı günü biraz tılsım beşlisi mesela senin buradan bir şeyle eksik duyuyorsun. Bir eksikler var. Bazı o gün aksilikler olabilir. Salı günü biraz dikkat etme lazım. Mesela destek istersen destek vermezler. Ve özellikle burada görünüyor ki mesela bir alışveriş yapıyorsun. Yanlış alışveriş, mesela bir şey alırsın, yüksek fiyata alabilirsin. Mesela zarara uğratma ihtimali var. Çarşamba şeytan kartı veriyor. Ne demek bu? Arkadaşlar birazcık nefsiyle sığınabilirsiniz. Ne demek? Yemeği, içme kontrolünüz olmaz. Mesela çok yemeği istersin, yersin. Biraz burada kendinizi kontrol altında tutmanız gerekir. Ve bir manipülasyonlar olabilir. Başkaları size birileri manipüle edebilir. Sizin eksi bak özellikle senin bir şeye ihtiyacın var. Özellikle bu ne demek? Duygusal bir açlığı var bak. İkizler duygusal bir açlığı var. Ve bunu birileri biliyor. Senin ilgiye ihtiyacın var, senin sevgiye ihtiyacın var. Ve bunu birileri bilirse, senin zayıf yönleri bilirse bunu sana karşı kullanırlar. Bazı insanlar bunu sana karşı kullanırlar. Senin zayıflarını senin zayıflığını sana manipüle etmek için kullanabilir. Onun için bazı şeyler arkadaşlar buradan kontrolü altından tutacaksınız. Kendinize kontrolü. Ve manipüle bakıyorsa birileri seni manipüle ediyorsa, özellikle senin ihtiyacı olduğu şeylerle manipüle ediyorsa hemen ona bir çizgi oraya çizeceksin. Bunu izin vermeyeceksiniz. Evet, Cuma burada Perşembe güzel bir gün. Her şey yerine, tılsım kralısın. Bak sağlığını, her şey yerine güzel bir, verimli bir gün gösteriyor. Evet bak Cuma günü bak kılıç ikilisi. Burada vermen gereken kararları özellikle Cuma günü. Bazı şeyler göremezden gelemezsin. Sorunları görmezden gelemezsin. İnsanların sana karşı davranışları görmezden gelemezsiniz. Cumartesi iletişim ve hafta pazar günü bak tekrar kılıç 5. Pazar günü özellikle biriyle bir arkadaşla tartışma olabilir. Anlaşmazlıkları, kıskançlık meseleleri ve bunu inan ki hiçbir şey içerisine girmeyin. Kimsenin tarafı tutmayın. Bu size hiçbir şey kazandıramaz. Hatta bazı şeyleri kaybettirebilir. Onun için dediğim gibi özellikle pazar günü Bir polemiği içerisine, bir kargaşa içerisine girmeyin. Evet arkadaşlar, bugün de açılım sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar için hoşça kalın.